Selam gençlik, merhaba. Benim adım İklimya Derya. İki ismim var. Ama genelde arkadaşlarım bana İklimya derler. Benim adım İklimya Derya. Selam, bugün sizinle benim köyümü tanıtacağım. Fakat çok sakin, çok şirin fakat çok olaylı bir köydür bizim köyümüz. Şimdi onu tanıtacağım. Bu köyün adı Hasırcı Arnavut Köyü. Hep birlikte bu köyü izleyeceğiz şimdi. Tanıştığıma memnun oldum. Şimdi çok güleceğiniz korkunç bir olayım var. Fakat bunu sizinle paylaşamam. Çünkü benim özel dostlarımla paylaşmam gerekiyor bunu. Benim çok özel dostlarım var. Beni çok kişi izleyeceği için paylaşmıyorum bunu. Bu köy çok olaylı bir köy. Salı günü, yarın arkadaşlarıma söyleyeceğim. Salı günü de göstereceğim, söyleyeceğim arkadaşlarımın isimlerini söylüyorum. Yağmur, Buse, Gözde, yani Zerda, Zerda Gözde, ablasının adı. Zerda, Yağmur, Buse, başka Aydın görebilir. Bu arkadaşlarıma izlemelerini isteyeceğim. Çok olay bir, çok kötü bir olay. Bunları onu söyleyeceğim. Evet, şimdi bizim köyümüze başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hep birlikte bakalım. Bu bizim yolumuzdur böyle. Böyle bir yolumuz var. Ben iğne vuruluyorum ve hastalığım var. Bu iğne için bu eve gidiyorum. Ondan sonra böyle bir yolumuz var. Kahve, köy kahvesi var. Burası da bir komşumuzun evi. Karşısı da bir komşumuzun evi. Çok güzel bir köydür. Şirin. Ama fakat çok olaylı bir köydür. Evet, bugünkü yayınımız sona ermiştir. Diğer günlerde görüşmek üzere. Hepinizi sevgi dolu. Köyümüze sevgi dolu öpücükler. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ben İklimya Derya yapıyorum.